Bir videoyla karşınızdayız. Bu hesaptan gördüğünüz gibi Eymen oynuyor. Kardeşimin hesabından, Eymen'in hesabından ablası oynuyor. Ben şimdi dostluk maçını açıyorum. Ve çok güzel bir challenge'ımız var Eymen.
Harika bir challenge.
Eymen challenge'ımızı söyleyecek size.
Dur bir ayarlamaya çalışıyoruz şu anda. Dur, birincisi soygunda.
Ya bu güzel değil.
Hayır bak, dünkü.
Soygunda.
Biz challenge'ları ayarladık.
Orası onu kabul ediyorum.
Lan beni de davet et.
Otu davet ediyorum.
Heh. Ot. <laughs>
Ödül avı örümcek ağı. Yok, ödül avı değildi ya.
Soygun.
Soygun. Hemen hangisini yapak?
Arkadaşlar videonun bölümlerini ileriye alabilirsiniz. Dur bir, hangisiydi? Aha! Elmas kumları.
Aynen aynen. Elmas kumları haritasından.
Şimdi birinci challenge'ımızı açıklıyorum. Herkes bir tane atıcı alacak ve kalenin canı %90 mı? 90'ın altına düşmeyecek.
Evet.
Ben tik alıyorum.
Ben Barrel alıyorum.
Barley.
Barrel işte.
Lan tamam hadi.
Arkadaşlar Barley mi Barrel mı siz söyleyin bakayım.
Yorumlara yazın. Barley'e Barrel diyor. <laughs>
Çoğu kişi Barrel diyor.
Uras sen Dynamike al. Önce soygundaki dün şey yapacağız. Dynamike.
Hemen.
Uras öbür yıldız gücü. Hayır dur, ben de öbürünü seçeceğim.
Kafamı çarptım, neyse hazır değil.
Ot. Niye şimdi böyle koyun abi? Ot ne ya?
Oğlum
Arkadaşlar challenge başlıyor. Şimdi hepimiz şuraya geçiyoruz.
kardeşim de ot olduğu için ot koydum. Nesi var?
Efsane Musti nereye gidiyorsun?
Aa lan doğru, challenge var. Bu buradan yapak dedik.
Geliyorlar geliyorlar geliyorlar.
Ama arkadaşlar bu challenge'ın başarısız olduğunu göstermez çünkü Eymen'le biz sadece ortaya geçmeyeceğiz. Heyo.
Sen bir yere git Frank. Öbürleri nerede lan? Aha Rico. Aha Nita. Ne oluyor?
Lan hadi lan. Bu botlar
Aranızda en hızlı ultim de olan benim. Çünkü en uzağa ben atıyorum. O yüzden tik aldım.
benim ultim hazır.
Geliyorlar geliyorlar.
Burayı kapattım.
Ben ultimi bile dolduramadım. Oha.
Mustafa bak şuraya geldiklerinde yavaşlat.
Ben çok kötü oynuyorum.
Nereye?
Ultimi dolduramadım.
Tamam. Tamam yavaşlatırım ön taraf.
Gel lan siz kime?
Karşı takımda atıcı da olmayacak arkadaşlar.
Pardon abi.
Challenge böyle. Karşı takımda atıcı ilk yine olmadı.
Atıcı olursa tekrar giriyoruz. Kaçtım ben.
Hayır.
Lan ben niye canımı dolduramıyorum? Yürüyün gidin be.
Yolu kapattım şuradakini.
Lan kim nasıl 97 kaldı? Ne ara 97 kaldı lan? Kim vurdu?
Lan kim vurdu lan?
Cidden.
Lan ben videoyu tekrardan izleyeceğim lan.
Tamam videonun tek... Ben de. Aha Nita geliyor. Bak sen vurdun değil mi? Seni öldürmeden bana rahat yok. Gel lan ben buna taktım. Lan 50 can ne? Gel lan ben buna taktım, siz öbürlerini öldürün.
Ben öldüremem.
%90'ın altına düşürmeyeceğiz. Abi Ya ben şu Frank.
Ya ben lütfen. Kardeş. Gel buraya.
Sen hangimizin kuzenini yapıyorsun? Nerede lan?
Abi ben dalamıyorum ki.
Aha da orada bir tane var.
Tamam.
Hayır lan. Hadi.
Lan hayır, yanlışlıkla çıktım. Ay 104 canlı, evet.
Can bizim önemli bizim.
Benim ultim doldu.
Hadi bakayım.
Bak sen ultisini hiç düzgün kullanmıyorsun. Lan Nita.
Uras'ın ultisi doldu mu ki?
Evet doldu.
Lan ben attığını bile görmedim.
Az önce attım ya.
Aha son 20 saniye. Dalın dalın dalın. Arkadaşlar son 20 saniye kala 97'nin altına düşüreceğiz. Böyle kazanıyoruz.
Aa o zaman ortaya gitti.
Aha 68 beyler, kaleyi savunun.
Neyse ya. Bir şey olmaz ki.
Savunun. Tamam, challenge başarılı şu anda. İsteseler de kazanamazlar çünkü onlar bot.
Aa kim vurdu lan kaleye?
Ben ne bileyim.
Aa Tick'in kafası vurmuştu.
Lan o bizden. Öbür challenge neydi?
Öbür challenge uzaktan vurucular. Yok.
Yok, yakından vurucularla.
Yok aynen lan.
Ağır sikletlerle kalenin canı %85'in altına mıydı?
Ben Frank aldım.
Evet, 85'in altına düşürecek.
Hayır 60'ın altı.
Hayır, o kuşatmadaydı.
O kuşatmada.
Ben Rose alıyorum. Ben 200 canlı
Ben Jackie.
Jackie ağır siklet miydi lan? Ha doğru.
Ağır siklet. Yok.
Dur yok.
Ağır siklet mi?
Bu.
Bakacağım ben. Aynen ağır siklet bir şey ki. Aman. Ama neyse. Arkadaşlar bu arada babam dediği gibi biz çadırda oynuyoruz.
Hayır, Sprout var ya. Neyse tamam. Bakın onların kalesine vuracağız.
Sen ben buraya geç. Ben buraya geçiyorum. Aynen lan. Aferin Eymen.
Geber.
Bence iyi ki kalkanlı yıldız gücünü seçmiş.
Bir adam öldürdüm bak şimdi. Sen bende çok güçlü bir güç var.
Lan hayır hayır. Kaç. Lan abi çimenimin içinden geçti ya.
Ulan.
Ne haber Primo Punch, Primo Punch.
Ne haber?
Na bak şimdi ben devleştim.
Abi ağır sikletler kolaymış dedim. Şom ağzımı açtım.
Karşı takımda iki ağır siklet var ama o Frank çok kötü.
Aynen ya. Sprout sıkıntı dedik.
Frank sıkıntı çıktı. Ben Frank'ı şöyle bağlayayım.
Lan Mustafa sen öldürüyor. Bana niye dalıyorsun abi? Bunların beyin sıfır. Şurada can doldurayım.
Al seni de alayım.
Allah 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 Allah. Onların kalesine dalamayız.
Sprout'ları hep öldürüyorum ben lan Sprout'u.
Oha bug oldu lan.
Ne bak oldu lan? Oley lan.
Ultisini üstüme attı. Lan ben ölümsüz gibi bir şey oldum.
Ne
Eyvallah Sprout benim kurtardı.
Kalkan.
Yine son 20 saniye kala kalelerine dalacağız. Uras Uras Uras.
Benim ultim var şimdi, o gerizekalı botun ultisini doldurmamışsınız inşallah.
Lan abi şu Frank.
Lan
Frank'e gıcık oldun sen.
doğru ama
Oğlum siz kimin kuzenine lan? Gel buraya gel.
Ben dalayım mı?
Hayır, kalelerine dalmayacağız şimdi. Ne oldu lan şimdi bana 500 vuruyorsun noob.
20 saniye var. <laughs> Lan El Primo tam bir malmış.
Vurun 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 vurun.
Senin de aklasın var Uras.
Hello motherfucking dostum.
Uras. Senin
Uras lan. Bunlar niye gidip Uras'ı öldürüyor?
aklasın varmış.
Görüşürüz Eymen.
202.
Lan Allah sen cezanı versin Frank ya.
Son 7. Uras senin aklasın mı vardı?
Ne oldu lan? Ne oldu?
Uras senin aklasın mı vardı?
Mustafa şeytani gülüşünü yaptı.
Uras aklasını gördü.
<laughs> 180 ya bilmem ne canla.
Neyini?
Allah Allah Allah.
Aklasını gördüm.
Saldırın beyler.
O benim aklasım değil abimin.
Oğlum ne saniye kala bu lan? Neyse kazanıyoruz ki.
Kazandık, kesin kazandık.
Kaleye vuramadı şu El Primo ve o ultisi kaya atmadı.
Aklar.
Hiç aksesuar da kullanmadım lan.
Kullan kullan. Lan.
Kullanamadık.
Benim sayemde kazandık.
<laughs> Evet Uras.
Benim sayemde.
Öbür
Evet. Uras sen sadece benim dondurduklarımı öldürdün.
görev kuşatmada robotu savunacağız. Ve %60'ın altında düşmeyecek. Beyler planı uyguluyoruz.
Ya lan botlarla oynamıyor o zaman.
Den.
Çık git.
Hayır abi.
Lan tamam botlarla oynamıyor. Uras şu anda. Uras takım kaptanı tamam lan. Beni de takım al.
Uras taraf değiştir. Hayır abi, gerçek insanlarla çok zor olur.
Ben Kızılay bayrağı da varmış.
Beyler taktiği uyguluyoruz. Ben Colt alıyordum.
Ben Jesse alacağım.
Ne?
Aynen.
Kızılay bayrağı da varmış.
Uras sen boğ alıyordun. Dondurma yıldız gücü.
Jesse.
Ya Arif şu anda seninle ilgilenemem. Bu arada.
Ha, Turtle time. Dondurma yıldız gücü. Senin can vermemi. Aynen.
Tamam aynen can verme şu anda.
Hazır deyin. Den den. Beyler arkadaşlar bakın. O mavi... Lan soyguna girdik ya.
Lan ya. Hepimiz uzaktan vurucuyuz.
Biz birazdan geliyoruz.
Arkadaşlar bak bu da bir tane şey olabilir. Uzaktan vurucularla
Aa aynen hadi. Bir maç kazan.
müjde. Bir maç mı kazanır? Tamam lan bir maç kazanır, çok kolaymış. Ama bu görev.
Şuradan dur, ultim dolmak üzere, ultimi doldurayım. Aa!
Ben öldürdüm.
Abi saldıramıyoruz. Sen ben senin ya.
Benim taret var. Ben burayı koruması için bir taret bıraktım.
Siz koruyun, ben dalmaya gidiyorum. Ultim dolsun şuradan dolmak üzere. Gelin lan siz kime? Siz şekil kime bu arada? Lan! Jesse. Ay Jesse diyorum.
Sen de.
Ben bu oyunu hatta dur. Aksesuarı niye boşa kullandın?
Bujiledim adamı.
Jesse'nin aksesuarın ismi çok saçma. Bu işi ne lan?
Buji ne? Buji buji işte. <laughs>
<laughs>
Abi botlar dondu benim sayemde.
Bak şimdi bak, botlar bizim kaleye saldırmaya gidecek. Ben de o arada tarayacağım. Beyler birazdan öyle bir can gidecek ki. Tara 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 tara
Aynen.
Ben şuradan ulti dolduruyorum.
tara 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 tara. Gördüler.
Kaledeydim. Ben kaledeyim ha.
Tamam beyler, kesin kazandık. Vurayım mı? Bir canı var şu anda.
Vur.
Vurma.
Aa, vuramadım.
Ben vururum.
<laughs> Etrafına dönsene.
Vuramadım.
Görüşürüz dostum. <laughs>
Mustafa şeytani gücü lütfen.
Ben seçiyorum.
Evet, kuşatma ses.
Lan yeter, Alpo'yu davet edeyim mi? Davet ettim.
Alpo kim? Hayır. At.
Karşı takımda kalsın.
Hayır, zor olur. At. Bay bay. Haritaya bakalım. Tamam, harita iyi.
Çöplük.
Hayır dur, hayır.
Çöplük.
Önü boş olan bir harita seç.
Neden?
Boş versin. Çöplük değil.
Ama bak.
Fabrikaya akın değil.
Bak adamlara çok güzel. Çok güzel be.
Kutu fabrikası olur. Tamam, planı uyguluyoruz.
Kutu fabrikası.
Eymen sen onu dondurdun mu?
Devam ediyoruz. Hadi devam edelim.
Dondurmamışsın videoyu. Bir şey olmamış.
Hadi efsane Musti.
Ben seçeyim.
Bakın burayı geçmeyeceğiz. Geçmek yasak.
Nereye?
Şu mavi çizgi. Mavi çizgi geçmeden ultimizi falan doldurabiliriz.
Öldü mü lan? Merhaba Colt.
Aha, onu almasın, onu almasın. Lan öldüm.
Adama bir tane almış ki.
Tamam, 2 level boss geliyor, yeneriz. Benim ultim dolu. Allah sizin cezanızı vermesin. Tamam, ben boss'un şimdi içinden geçeceğim.
Benim ultim var. Orasını...
Yavaşlat.
Yavaşlat, yavaşlat, yavaşlat.
Bak çok işe yaradı.
Bence at.
Lan bak Tarete can verdim. Can verdim hiç ölmedik lan.
Oğlum sen kimin kardeş? Hehehe.
Lan bak hiç gitmedi lan şey.
Uras, önemli olan senin ultin donduruyor ya.
Evet.
Ve benim ultim.
Benimki de bayağı can götürüyor abi ben herkese gıcık oldum. Uras doldu mu ultin?
Ben en çok Burak'a gıcık oluyorum.
Lan Uras sen niye aksesuarını koymuyorsun bu arada?
Ay.
Mustafa. Biz burada multi dolduruyoruz.
Tamam ben de geldim.
Benim ultim doldu bile.
Boss gelene kadar burada ulti dolduralım.
Ulti at.
Lan.
Geldi.
Ya yanlış yere koydum.
Ulti.
Evet, yanlışlıkla kapattım. Sanırım babam aradı. Bir saniye. Lan aksesuarımı boşa kullandım.
Bak.
Son kuşatma.
Tamam. Arkadaşlar bak böyle çok büyük bir sıkıntı çıktı.
<laughs> Delirttiniz. Abi gözümün önünde ama alamıyorum. 6 level boss geliyor bu arada.
Ulti doldu.
Uras bak, boss'un geldiği yere at boss geldiğinde. Mustafa sen atma. Bekle. Bekleyin.
Şuraya atın.
Şunları bir temizleyelim.
Dur. Dur ben yerimi belirliyorum.
Lan hayır lan, yapamadım lan, yapamadım lan.
Hadi don. Adamsın Uras. 82 evet. Challenge değiştirmem 70'in altına düşmeyecek. Çok kolay oldu çünkü.
Abi ya kazandık.
Hayır, önemli olan o değil.
Kazandık abi ya, kazandık dedim.
Evet, challenge'ı kazandık. Ama bence taktik güzeldi. Colt bayağı vuruyor. Bo donduruyor düzgün oynayan biri olsaydı.
Şeyde ya keşke bujiyi kullansaydım.
Jesse de.
Bujiyi kullansam daha kolay olurdu.
Evet.
Hiç buji kullanmadım.
Sıradaki şey ne? Challenge.
Bilmiyorum. Unuttum.
Sıcak bölgede sıcak bölgede mi şey yapsam?
3. Yok yok, neydi?
Savaş topunda herkes efsanevisi var mı? Orası
Orasının yok. Bunun da yok. Benim var da.
tamam o zaman bak şimdi benim şimdi arkadaşlar tam 3 tane yıldız gücüne bayağı bir yakın yıldız 9 işte 10.
Hava atma lan.
seviye karakterlerim var. Bir tanesi Shelly, bir tanesi Bibi, bir tanesi de Leon. Ben şimdi bir Leon seçeyim.
Hayır hayır dur. Aha, robot işgalinde kendi rekorumuzu kıracaktık.
Aynen lan, hadi lan çıkalım ya, burada robot işgali yok.
Çıkın.
Ben davet ettim burası. Botu da davet ettim.
Çıktınız mı? Ha. Tamam, kim değiştiriyor? Lan bu arada benim RR4 hesabımdan kim oynuyor?
Ben değiştirdim.
RR4'e davet edebiliyorum. Abla hesabımla mı oynuyorsun?
Ya bence Toygar girmiştir hesabına.
Ha aynen, arkadaşlarım oynuyordur. Hazır deyin. Toygar veya yazdır. Hadi hazır deyin.
Ben robot işgalinde ne seçsem?
Aa lan ben niye kol seçiyorum? 2 dakika dayanacağız.
Beyaz bak Leon'un 9. seviye, hemen ben Leon'la çok kolay adamları alırım. 9. level Leon işte, yani 10 level diyelim.
Yaz. O hesabında niye hiç düzgün karakter yok? Heh, yok bu da değil. Bunu da almayayım.
Piper var.
Piper mı? Yürü git lan.
Ha.
Hem de var. Bu ne ya?
<laughs> Buji işte. Buji.
Bence Jessie'mi alsam. Aa, Nitan'ın aksesuar var mı? Hayır. Daryl mı Jessie mi? Ya bundadır ya şunda.
Darıl.
Aa, ikimizin de aksesuarı var.
Orası efsane. Nasıl lan, hadi lan.
Ama Leon'un aksesuarı yok.
Ya keşke klonlamam olsaydı lan. Robotlar.
Klonlama hiçbir işe yaramaz da.
Hayır ama en azından robotlar tek vuramazdı.
Tamam 2 dakika dayanacağız. Bu arada burası kusmuk kokuyor. Lan niye siz beni takip ediyorsunuz? Bot musunuz? Botlar bizi takip ediyordu.
Lan gel lan.
Veya bakın. Lan.
Kendi rekorumuzu kıramayız ki. Robot işgaline maç kazan olsun.
Hayır yani. Evet. Aslında bu <laughs> Brawl Pass'teki görevlere benzedi. Dur abi durun bir. Oha!
Aa, görev verdi.
Bak.
Bak görev vardı ha. Hem şu anda hem de görev yapıyoruz. Ben bir görev bittikten sonra kutu alacağım hadi.
Dur bir, hayır Mustafa vurma. Allah senin cezanı versin.
Neden? Cezamı versin o zaman. Yok yok yani vermesin. Vermesin.
<laughs>
Allah benim cezamı vermesin.
Aynen vermesin daha iyi.
Ama benim annem hep böyle derdi. Allah senin cezanı vermesin.
Aslında o iyi bir söz, vermesin yani, mantıklı.
Aynen ama biraz argo bir kelime ama hem de cezanı da vermesin.
Ben ölecektim.
Ulan sen nereye uçuyorsun ya?
Robot.
O olabilir bak, bu çok kolay alır.
Hayatta en sevdiğim şey yapacaktım, yapamadım burası. Kaç.
Yap.
Yapamadım ki, duvarların içinden geçtim.
Çok kolay bu robot. Bu boss çok kolay. Şimdi ben bunu da çok güzel alacağım.
Tamam ben
Izgara büftek. Al bakayım alan.
bunun yıldız gücü. Ne alakası varsa durumumuzla.
Görünmezlik.
Watch it.
Görünmezlik hiçbir şey.
Görünmezliğin ne yaşayacak? Kahraman Eymen.
Ben sadece Leon'un 9.
Kahraman Eymen.
seviye diye hava atmak için aldım.
<laughs> Gerizekalı.
Evet sensin o gerisi. Aa ya da şöyle yapalım. Robot işgali görevini tamamla. Son. Şu anda normal çok kolay o yüzden.
Piu piu piu. Of, trick shot yaptım. Son dalga savunun. Ben uyuyacağım. İyi geceler, evime gittim. Yo ho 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 ho. Bırakın. Abi bırakın vursun, yazık ya.
Yazık.
<laughs>
Evet değil.
Ağlayın mı?
Aha, robot işgali görevi.
Görev tamamladı. Bir görev tamamladı, ben kutu açacağım. Allah'ım ne olur bir yıldız gücü çıksın ya.
Dua ediyoruz.
Allah'ım mega kutudan bir yıldız gücü Şel'den çıksın.
Oo, Leon. Aa, dur, bu da Leon var ki şaka.
Hiç karakter çıkmadı ya.
8 bitin aksesuar var mı?
8 bitirme evet var.
Hayır hayır, bu hesapta yokmuş.
Işınlanma. Benim var.
Izgara biftek. Tamam bu görev de tamam, başka görev kalmadıysa.
Hayır, bende görev var.
Ya yok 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 yo daha görev bitmedi ki.
Hayır challenge'lar.
Ya işte bak görevi bitirelim ne olacak ki?
Ha doğru, görevde 5 kere kazanıyor, biz daha 2 kere kazandık.
Hayır, bir.
Lan sana Crow'u kim seçti?
Bir ikinciyi oynuyoruz. Ben seçtim.
Allah senin cezanı versin.
Çünkü bana olduğum için.
Mal olduğu için.
Abi Crow burada hiçbir işe yaramaz. Bitti.
Yarar. Şimdi bak, şimdi şaka yaptım.
Nita işe yarar.
Ben mal değilim. Aslında kuralı seçmeyen maldır.
Nita çok işe yarar. Boss'u bayıltır. Boss'u.
Sanki Crow adamı bayıltıyor mu?
Hayır, Nita bayıltır aksesuarıyla.
Nita nasıl bayıltır?
Aksesuarı.
Lan Nita'nın ayısı bayıltır. Nita nasıl bayılsın? <laughs>
Aa evet.
Adamın kötü bir yerine taş sokarız.
Aa zormuş bu. Bakın üstte yazıyor. Zorluk zor. Zorluk zormuş.
Aynen biz salıyoruz yani onu bilmiyoruz. <laughs>
Evet Uras, biz okuma yazmamız yok.
Dalıyorum.
Şimdi koronavirüs var diye ortaokula geçtik.
Ben kafayı yedim vallahi, kafayı yedim.
Ortaokula geçtik ve biz bilmiyoruz bir şeyi.
Dararara. Mission passed. Geçtim.
Aa çok işe yarayacak aksesuarım.
Ben canımı dolduracağım.
Aksesuarın var mı ki senin?
Evet var Nita'nın aksesuarı.
Ya keşke bana da çıksa lan.
Biraz bekle bekle. Bak hayır bekle, dondurma bekle. Ben sana dediğimde dondur. Dur hayır bana vurma, bekle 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 bekle.
Lan robotun rengi nasıl çok kötü bir renge döndü lan.
Dondur. Yetişemedim ama neyse dondur.
Nedense çok kaka rengine döndü bu robotun elleri, ben zehirleyince bak.
Lan Uras dondursana. Hadi dondur şunu.
Kaka
Oha 3000'lerde bir şey vurdum.
kalk kalk. Ananı öldüm.
<laughs> Crow hiçbir poka yaramaz demiştim.
Ama bir bu.
Al. Siz ölünce hiçbir işe yaramaz Nita.
Lan ne yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz? Kaybettik kaybettik. Bak kaybettik. Bak kaybettik bu Crow aldığı için.
Ne sanki onu alsam kazanacak mıydı? Evet kazanacak.
Belki. Belki.
Lan.
Nita etmeseydim.
Ha iyiydi. Bu salak Crow aldığı için. Evet bu challenge başarısız oldu.
Bu challenge başarısız olmadı ki, bitireceğiz dedik.
Hayır Mustafa ya.
Bitiremedik.
Video 20 dakika oldu, delirtme beni.
Videonun
Dur şu soygunda atılarlar sarılmamayı tekrar yapalım. Ama bu sefer farklı karakterler alalım. Tamam mı?
tamam ama bu sefer gerçek yapalım.
Hayır gerçek maçta.
Ha gerçek.
Tamam lan hadi kupa kaybedek ne olacak? Ben tik alıyorum tekrar.
Ama bak bu başka bir harita ha.
Bakayım. Biz. Hayır. Ha istediğimiz karakter mi? Öyle desenize.
Evet.
Kimi alsam ben? Ya şimdi benim Shelly'min mis gibi şey vardı.
Hemen 8 bit sen de pemsin.
Bro mu? Hadi hazır de. Bro, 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 brokoli, brokoli, brokoli.
Tamam de Brock dedi, Brock dedi, Brock. Aynen Brock bir brokoli.
Ninja shit.
İnternet bağlantısı kesik bende. İnternet bağlantısı karakteri istiyorum.
Hop, hop, hop.
Ya.
Hop. Aa bunlar APK herhalde diyoruz, kandırıyorlar. Kandırıyorlarmış gerçekten. Şu ninja var ya 10 level.
Görüşürüz. Görünmezlik.
Görünmezlik bayağı işe yaradı. Kendi kalende dolandın lan. Gerizekalı. <laughs>
Bibi sen bir gerizekalı gibi oynamadın ama. Ne de?
Lan!
Beni üstünden attılar.
Uras vur vur vur.
Lan bak burada adamlar kaleyi bitiriyor.
Düzgün karakterler seçmediğiniz için.
Yani bize
8'i biz seçseydiniz daha çok vurardınız kaleye.
Dynamike seçseydiniz duvar arkasından adamların içinden geçebilirdiniz.
Ben o yüzden. Aa evet.
ben Leon'a da işiden geçiyorum ama.
Lan Bibi.
He.
Çok işe yaradım Bibi.
Görünmezliğimle ben direkt kalenin yakınına.
Görünmezliğin bayağı işe yaradı.
Lan biri kalede.
Adamsınız. Kazandık vallahi. Böyle bayağı başarılı.
Değil. Ne onu almasaydım.
Tamam. Abi artık taşıyacağım diye Leon alıyor arkadaşlar. Sonra çok kötü oynuyor. Kaybediyoruz.
Bir bağırayım bak birbirine 9. seviye. Onu da hava atarım. Güzel bir karakter.
Adam değil.
Adamım.
Tamam, videoyu burada bitiriyoruz. Benim kanalım değil lan. Ben ne konuşma yapıyorum, sen konuş.
Aynen lan benim kanalım ama sen oynatıyorsun o yüzden senin.
Salak, sen bana verdin. Kendi harika hesabı oynamak için.
RR4 ne yapıyor? Bence ablan oynuyor ha. İzleyeceğim. RR4 oynuyor musun?
Hadi.
Kapattım. Kapatmamı seviyor.
Ben çok sevmiyorum. Şaka şaka.
Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Bye bye.